Efendim merhaba. Öncelikle sizi tanıyabilir miyim?
Hoş geldiniz öncelikle. Haydar Şahin, Hicaz Pazarı, Kırşehir Hac malzemeleri ve toptan satış malzemeleri olarak Kırşehir'deki hac ve umreye giden vatandaşlarımıza hizmet veriyoruz. Öncelikle şöyle diyeyim, uzun bir aradan sonra hac mevsimi tekrar açıldı. Haca ve umreye giden vatandaşlarımızın öncelikle hac ve umreleri mübarek olsun. İnşallah biz de burada hac ve umreye giden vatandaşlarımıza hizmet veriyoruz. Öncelikle şöyle diyeyim, giden <clears throat> erkek ve bayan kişiler için ürünlerimiz, erkek kişi için öncelikle şöyle bir ihramımız var. İhram veriyoruz. Sonra ihram için ihram kemeri, şöyle sandalet, ihram sabunu ve şöyle altlı üstlü takım, erkek takımı. Erkek hacı adaylarımız için gerekli olan şeyler, malzemeler bunlar. Bayan hacı adaylarımız içinse yine böyle bir ayakkabımız var. Tavaf patiğimiz var. Abdest çorabımız var. Bayanlar için de böyle boydan altlı üstlü takım elbisemiz var. Ben öncelikle giden vatandaşlarıma şunları söylemek istiyorum. Alışverişlerini Türkiye'de tamamlasınlar, yapsınlar. Orada ibadetlerini rahatlıkla yerine getirsinler. Alışveriş şeyleri burada bitmiş olursa ibadetlerini orada rahatlıkla tamamlayabilirler. Ayrıyeten hediyelik olarak da hediyelik seccade gruplarımız var. Çeşit çeşit hediyelik gruplarımız. Böyle bir seccademiz var. Böyle 40 yama dediğimiz seccade grubumuz var. Böyle peluş seccade, artı tesbih çeşitleri, takke, namaz takkesi, bayan erkek yüzükleri, çocuklar için bileklik, kolye, yüzük çeşitleri, sürmemiz, hediyelik kınamız, artı erkekler için tekel tespih çeşitlerimiz, esansımız ve şöyle zemzem takımımız mevcuttur. Bu hediyelikleri de Kırşehir Hicaz Pazarı olaraktan vatandaşlarımıza rahatlıkla, kolaylıkla sağlayabiliyoruz.